Sevgili öğrencilerim hoş geldiniz. Bugün zaman ölçmeyi öğreneceğiz. Sayfa 327'yi açıyoruz yine Bilgi Yolu konu anlatımı kitabımızdan. Ben de sizinle birlikte açıyorum şimdi. Evet. Zamanı ölçmek için yıl, ay, hafta, gün, saat, dakika ve saniye gibi ölçü birimleri kullanılır. Zaman ölçü birimlerini inceleyelim bakalım. Genelde bunları öğrendiniz, bildiğiniz şeyler ama üzerlerinde soru çözmemiz lazım. Bir yıl 12 aydır, bir yıl 52 hafta, bir yıl 365 gün, bir ay 30 gün, bir hafta 7 gün, bir gün 24 saat, 1 saat 60 dakika, 1 dakika 60 saniye olarak işlemlerimizi yapacağız arkadaşlar. Bazılarınız diyecek ki bir ay 30 gün değil öğretmenim, bazı günler değişiyor. Bazen aylar 31 çekebiliyor, 29 çekebiliyor, 28 olabiliyor. Evet ama biz sorularımızda 30 gün olarak alarak kullanacağız arkadaşlar. 30 gün sabit olarak her zaman kullanırız. Mesela sorularımızı inceleyelim. 4 yıl için kaç aydır dediğim zaman bir yıl kaç ay arkadaşlar? 12 ay. O halde 4 tane yılı hesaplamak istiyorsam 4 çarpı 12'den 48 ay diyeceğiz. Bir yıl kaç gündü? 365 gün. O halde biz 6 yılı hesaplamak istersek gün olarak 6 tane 365 gün hesaplayacağız. 3 gün kaç saattir dediğim zaman bir gün 24 saatti biliyoruz. O halde 3 gün için 3 ile çarparak bulacağız. Dakikayı saate çevirirken arkadaşlar 60 dakika 1 saat olduğu için 420 dakikanın içerisinde kaç tane saat 60 saat 60 dakika vardır? 7 saat arkadaşlar. Devam ediyoruz. 504 gün için her hafta 7 gün. O halde 504'ün içerisinde kaç tane 7 gün var arkadaşlar? 72 tane. Yani 72 hafta. 900 saniye kaç dakikadır diye sorduğu zaman her dakikada 60 saniye olduğu için 900'ün içerisinde kaç tane 60 vardır? 15 tane, yani 15 dakika. Arada sizler durdurabilirsiniz. Geriye de dönebilirsiniz arkadaşlar. Bir inşaatın tamamlanması 1 yıl 5 ay 10 gün sürmüştür. Buna göre bu inşaatın süresinin kaç gün olduğunu bulalım. İnşaatçı da bayağı keyifli yapıyor bu işi. Bakalım. Evet, şimdi biz gün olarak bunu hesaplamak istiyoruz. 10 günümüz zaten elimizde var. O zaman diğerlerini gün olarak dönüştürmemiz lazım. Bir yıl kaç gündür arkadaşlar? 365 gün. 5 ay kaç gün hesaplamak istiyoruz? Bir ayı demiştik ki hep 30 gün olarak alacağız. 5 ay demek 5 tane 30 demektir. Yani 150 gün. 365 gün, 150 gün ve 10 gün olmak üzere toplam kaç gün olduğunu soruyor arkadaşlar. 525 gün diyebiliriz.
Devam ediyoruz. Bir sporcu düzenli olarak her gün 1 saat 20 dakika yürüyüş yapmaktadır. Evet, spor sağlıktır. Yürümek güzel bir şey arkadaşlar. Tabii bu zamanda değil. Virüsten kurtulduktan sonra herkes yürüyüşe tekrar çıkabilir. Buna göre bu sporcunun 5 haftada toplam kaç dakika yürüyüş yaptığını, arkadaşlar 5 haftanın kaç gün olduğunu öncelikle bulmam lazım. Çünkü günlük yürüyormuş buradaki sporcumuz. 5 hafta, her haftada 7 gün olduğuna göre 35 gün yapıyor arkadaşlar. Peki 35 günde kaç dakika? Bakalım 1 saat kaç dakikaydı? 60. O halde 20 dakikam da burada var. Toplam 80 dakika. Günlük 80 dakika yürüyormuş. 35 gün boyunca her gün 80 yürürse toplam ne kadar dakika yürümüş olur diye soruyor arkadaşlar. Toplam 2800 dakika yürümüş olacaktır. Devam ediyoruz. 200 dakika kitap okuyan Kerem'in kaç saat kaç dakika kitap okuduğunu soruyor. Kerem 200 dakika kitabı okuyacak fakat saate çevirmemizi ve geriye kalanları da dakika olarak bulmamızı istiyor arkadaşlar. 1 saatte kaç dakika vardı? 60 dakika. Kerem kitaptan çok hoşlanmamış gibi bakmış burada birazcık aslında. Bakalım, bulamadığımız için hoşlanmamıştır belki. Bulalım hemen. 200'ü 60 dakikaya bölüyoruz ki kaç tane dakika yapacak, kaç tane saat yapacak buna bakacağız. 200'ün içerisinde 60, 3 kere var. 180 dakika çıkartıyorum. Geriye 20 dakikam kaldı. Peki benim burada 3 tane 60 demek 3 saat demektir arkadaşlar. Geriye kalan buradakiler de bizim için dakikayı gösteriyor. 20 dakikamız var. Yani 3 saat 20 dakika 200 dakikayla aynıdır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Saat 7.50'de İstanbul'dan kalkan bir uçak 105 dakika sonra Trabzon'a indiğine göre Trabzon'a indiğindeki saatin kaç olduğunu soruyor. Peki 105 dakika kaç saat kaç dakikadır? Bulabilmek için az önceki yaptığımız gibi 60'a böleceğiz. İçinde kaç tane 60 olduğunu bulacağız. 2 kere desek 120 büyük olacak. Demek ki bir kere varmış. Çıkartıyoruz hemen. Evet. 1 saat 45 dakika boyunca uçacakmış arkadaşlar. O halde saatimiz 7.50 idi. Hemen yazalım. 1 saat 45 dakikada uçsun. Topluyorum ki bir sonraki göstergesi saatin ne olacak bakalım. 5, 9, 8. 8.95 diye bir saat var mı arkadaşlar? Hiç gördünüz mü dijital saatlerinizde? Hayır. O yüzden buradaki 95 dakikanın içerisindeki 60 dakikayı yani 1 saati bizim saat bölgemize gönderiyoruz. 60 dakikası buraya eklenirse saatimiz 9'u göstermiş olacak. Peki ben içerisinden 60 aldım. Geriye ne kadar dakikamız kalıyor? Çıkarttığımızda 35 dakika. Demek ki saatimiz 9.35'i gösterecekmiş.
Evet. Devam ediyoruz. Zamanlar arasında çıkarma işlemi yaparken dakika yeterli olmazsa saatten 60 dakika alınır. Az önceki yaptığımız gibi. Tarihler arasında çıkarma işlemi yaparken gün sayısı yeterli olmazsa aydan 30 gün alınabilir. Ay sayısı da yeterli olmazsa yıldan 12 ay alabiliriz arkadaşlar. Nasıl olacak? Örneklerine bakalım. Örnek istiyoruz. Tarihlerle ilgili. Evet. Şimdi yanda bir çıkarma işlemimiz var. Çözerken gün sayısı, gün sayısı evet çok rahat çıkıyor. 25'ten 10 çıkıyor. 15 gün kalıyor arkadaşlar. Burada bir problem yok. Güzel. 4 aydan 8 ay çıkar mı? Hayır, çıkmaz. O zaman az önceki yıldızımızda yani notumuzda olduğu gibi 5 yıl yerine 4 yıl kalsın. Buradaki 1 yıl kaç aydır arkadaşlar? 12 aydır. 12 ay olarak buranın üzerine eklensin. 16 ay olarak kalsın. 16 aydan 8 ayım çıkarsa geriye 8 ayım kalacaktır. Burada 4 kalmıştı. 4'ten 1 çıkarsa 3 yıl. 3 yıl, 8 ay, 15 gün olarak bulunur arkadaşlar. Örnek sorularımızı sizler de inceleyebilirsiniz. Şimdi bizim etkinliğimiz var. Bu etkinlikleri çözüyorsunuz. Ödev olarak bir sonraki dersimizde tekrar görüşüyoruz arkadaşlar. Ödevlerinizi zamanınıza yapın lütfen. Daha sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.